Merhaba arkadaşlar. Selamlaşmalarla ilgili konumuza hoş geldiniz. Ee, vakit kaybetmeden hemen konuya girmek istiyorum. Şimdi selamlaşmalarla ilgili olarak önce günümüzün bölümleriyle ilgili başlayalım. Günaydın. Günaydın nasıl deriz? Bom dia. Bom dia. Dia. Dia gün demek. Bom iyi, hoş, güzel demek. Bom dia deyince günaydın anlamı oluyor. Günaydın. Tünaydın nasıl deriz? Tünaydın her ne kadar Türkçe'de çok fazla kullanılmasa da Brezilya'da ve Portekiz'de oldukça fazla kullanılmakta. Ee, tünaydın Portekizce'de boa tarde şeklinde denir. Boa, boa tarde. Tünaydın. İyi geceler, iyi akşamlar. Ee, nasıl Türkçe'de iki ayrı şeyse aslında Portekizce'de sadece bir şekilde söyleniyor. Boa noite. Boa noite. Boa noite. İyi geceler. Veya iyi iyi akşamlar şeklinde. Ee, şimdiye kadar söylemedik. Aslında ilk bahsetmemiz gereken konuydu. Merhaba. Yani hello İngilizce'deki karşılığı olan hola. Hola ya da oi. Oi, hola. İkisini de kullanabilirsiniz. Oi, bom dia. Ya da oi, boa tarde. Oi, boa noite. Daha sonrasında gelecek kelimeyi veya işte cümleyi biliyorsunuz. Nasılsın? Nasılsının e, çok fazla söylenme şekli var. Bunlardan bir tanesi Como você Como você está? Como você está? Bildiğiniz gibi como, nasıl, sen, você, está neydi? Estar fiilinin geniş zamanda ikinci tekil şahısta çekilmiş hali. Como você está? Nasılsın? Bir başka söyleyiş yöntemi como vai? Como vai? Como vai? Nasıl gidiyor gibi bir anlamı var. Ey ne haber, nasıl gidiyor der demek gibi bir şey demek isterseniz como vai? Nasıl gidiyor? Bir başka şekli ise tudo bem? Her şey yolunda mı? Tudo bem. Bu da aynı şekilde nasılsın yerine kullanacağımız e, cümlelerden bir tanesi. Peki cevap vereceğiz. Nasıl cevap vereceğiz? Eu estou bem. Eu estou bem şeklinde diyebiliriz. Bem. Ya da tudo bem dedi, dediklerinde tudo tudo diyebiliriz. Direkt. Tudo. Her şey yolunda mı? Her şey. Ya da tudo bem. Tudo bem. Vurguyla. Tudo bem. Tudo legal. Tudo legal. Tudo joia. Bunların hepsi aynı anlamda. Tudo, tudo bem, tudo legal, tudo joia. Ya da e, como vai dendiği zaman sim, está indo. Nokta nokta. Şimdi e, direkt gramer yapısına girmek istemiyorum bunu. E, devam edecek olursak. İlla ki iyi olmak zorunda değiliz. Belki pek modumuzda değiliz. O zaman nasıl bir cevap vereceğiz? Ha, mais ou menos. Şöyle böyle. Mais ou menos. Eh işte. İşte. Şöyle. Şöyle böyle. Gibi bir anlamı var. Devam edecek olursak.
Şöyle bir konuşma geçsin mesela aramızda. Ben sizi tanımıyorum. Siz de beni tanımıyorsunuz. Karşılaştık. Oi, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo. E você? Ya sen? Sim, estou bem. Obrigado. O meu nome é Emrah. Qual é seu nome? Siz dediniz tabii ki. Aa, o meu nome é Fatma. O meu nome é Fatma. Aa, muito prazer. Muito prazer. Tanıştığıma memnun oldum. Şeklinde bir konuşma geçebilir aramızda. Daha sonrasında mesela ben işte havaalanındayım. İşte elimde çantalar var. Ee, mesela Fatma çantalarını taşırken zorlanıyordu. Ben ona yardım etmek için e, selam verdim işte. Posso ajudar? Hemen yazıyorum. Posso ajudar? Yardım edebilir miyim demek. Ajudar yardım etmek. Posso'ya sonrasında gireceğim. Posso ajudar? Siz sordunuz veya ben sordum. Cevap olarak evet, yardıma gerçekten ihtiyacım varsa sim, muito obrigado. Sim, muito obrigado. Obrigado. Teşekkürler. Burada bir şeyi göstermek istiyorum. Obrigado. Eğer erkek isem obrigado derim. Eğer kadın isem obrigada derim. Ya da e, ihtiyacım yok yardıma. O zaman no. Hayır. Evet. Şeklinde de e, söyleyebilirim.
Ya da ben yardım isteyebilirim. O zaman nasıl derim? Desculpe. Affedersiniz. Pode me ajudar? Bana yardım edebilir misiniz? Affedersiniz, bana yardım edebilir misiniz? Desculpe, pode me ajudar? Ah, sim, com certeza. Ah, sim, com certeza. Tabii, evet. Kesinlikle gibi bir cevap. Ya da birisi size dedi. Desculpe, pode me ajudar? Ah, não, desculpa. Desculpa. Şeklinde de söyleyebiliriz. Ee, bu dersimizi birazcık kısa keseceğim. En son e, şunu da söyleyeyim. Mesela uçağın saatini soracağız veya işte e, uçağın saatini biliyoruz. O an saati soracağız. E, nasıl bir soru sorarız? Şöyle sorarız. Que horas são? Şeklinde sorabiliriz. Zaten sayıları öğrendik. Ee, daha sonrasında işte saati söyledi. Ne dedi? Days dedi. Days. Trace. Bir şey dedi işte. Bizim uçağımız gecikiyor. O zaman acilen oraya koşturmamız lazım. Ne diyeceğiz? Ah, tenho que ir embora. Tenho que ir embora.
Şeklinde söyleyebiliriz. Ama nasıl deriz? Adeus deriz, değil mi? Adeus. Görüşmek üzere. Aslında buradaki adeus Allah'a emanet ol gibi bir anlamı olan bir kelime. Ya da nasıl deriz? Ee, adeus yerine e, até mais. Até mais. Até logo. Bunların hepsi aşağı yukarı aynı anlama gelen e, kalıplar oluyor. Bu dersi birazcık erken bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.